<laughs> Cenk, hoş geldin, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar herkese.
Nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükür, hiçbir sorun yok. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Valla öncelikle çok çok teşekkür ediyorum sana. Yayınımıza katılmayı kabul ettin.
Ne demek?
Çok memnun oldum. Benim için çok kıymetliydi. Zaten anlattım sana yeterince, Cenk çok kıymetli benim için diye. Çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle çok sağ ol.
Ne demek? Seve seve.
Evet, şimdi hemen ben hızlıca başlayacağım. Konuşacak çok şey var ama çok da süremiz olmadığını biliyorum. O yüzden hızlı bir giriş yapayım. Şimdi Cenk, talihsiz bir sakatlık geçirdin, ameliyat oldun ve ardından bu koronavirüs süreci başladı maalesef. Öncelikle bir nasılsın, iyi misin, sakatlığın ne durumda, bu süreci nasıl geçirdin?
Evet, gün geçtikçe daha iyi hissediyorum Nergis kendimi. Tabii yani her şeyde bir hayır vardır. Bana yaradı demeyeceğim çünkü o kadar insan vefat ederken şu pandemi sürecinde yaradı diyemeyeceğim ama gerçekten hani benim lehime oldu biraz da.
Hı hı. Evet.
Süreç güzel ilerliyor. Gün geçtikçe dediğim gibi çok iyi hissediyorum. Daha iyi hissediyorum kendimi. Yaklaşık 2 ay ve 3 hafta falan geçti ameliyattan sonra.
Hı hı.
Yani bu karantina dolayısıyla evde olduğumuz için tabii annemle, pardon annemle diyorum, eşimle, çocuklarımla vakit geçirebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Her anlarına şahit olabiliyorum. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü futbolculuk herkesin bildiği gibi bazen bir iki gün deplasmanlara gidiyorsun, çocuklarını göremiyorsun, aileni göremiyorsun. Dediğim gibi hani güzel geçiyor.
Hı hı. Sevindim tabii güzel geçmesine. Ayrıca tabii ki sağlıklı olmanız da çok önemli. Dediğin gibi sakatlığını da bu süreçte aslında iyi bir şekilde atlatmış oldun diyebiliriz.
Evet.
Şimdi ilk sakatlığında, sakatlık geçirdiğinde Everton seninle bir iletişime geçti tabii ki. O süreci nasıl yaşadınız?
Evet. Yani ben Crystal Palace'ı zaten kiralık olarak bildiği gibi
Hı hı. Hı hı.
kiralık süreci ya süresi 31 Haziran'a kadardı. Benim sakatlığım da 31 Haziran'dan daha uzun süreceği için karşılıklı olarak feshettik Crystal Palace'la sözleşmeyi.
Hı hı.
Ben Everton'a geri döndüm. Zaten olur olmaz Crystal Palace'ın doktorları Everton'ın doktorlarını hemen aradı ve haber ettiler. Everton doktorları da görmek istedi.
Hı hı.
Ben de geldim ve buradaki doktorlara göründüm. Onlar da aynı fikirdeydi. Ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Sonra zaten birkaç gün içinde ameliyat oldum.
Hı hı.
Evet, çok şükür ki ameliyat da iyi geçti zaten.
Güzel geçti.
Geri dönüşünde inşallah çok güzel olacak. Şimdi rekor bir ücretle gittin. Şimdi ben gidişine geleceğim. Gidişin bir <laughs> ayrı zaten. Oraya birazdan geleceğim. Zaten herkes bugün bir sürü mesaj geldi gidişinle alakalı. Şu an o duygusal mertebeye gelmek istemiyorum <laughs> en başta. O yüzden öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi rekor bir ücretle gittin ve kendini bir anda dünyanın en çok izlenen liginde buldun, Premier Lig'de. Bu süreç nasıl oldu? Adaptasyon sürecin nasıl geçti Cenk?
Şöyle tabii İstanbul'dan nereye gidersen git adaptasyon sorunu yaşıyorsun. Çünkü İstanbul gerçekten çok güzel. Tabii kendi vatanımız için olduğu için söylemiyoruz. Gerçekten İstanbul çok güzel bir şehir. Ama burası biraz Almanya'ya benzediği için çok adaptasyon sorunu yaşamadık. Ben Almanya doğma büyüme olduğum için çok zorlandığımı söyleyemem. İngilizcem de buraya gelirken gayet iyiydi. O yüzden çok zorlanmadım. Adaptasyon sorununu süresini çok kısa bir sürede dediğim gibi atlatabildim yani.
Hı hı, süper, çok iyi olmuş yani çünkü bazen o adaptasyon da performansa yansıyabiliyor. O süreci kısa bir sürede atlatman çok iyi olmuş.
Evet.
Peki Premier Lig'de oynamak nasıl bir duygu Cenk? Yani orada gol atmak, ya bunları hayal eder miydin?
Yani bu kadarını hayal etmezdim. Yani ben her zaman profesyonel futbolcu olmak istiyordum.
Hı hı.
En büyük hayalim oydu. Hani başardım. Sonra hep böyle kendime küçük küçük hedefler koydum. Ondan sonra en büyük hedeflerimin arasında işte Beşiktaş'ta oynamak, milli takımda kaptanlık yapmak gibi şeyler vardı. Hepsini başardım Allah'a şükür.
Hı
Ondan sonra tabii en büyük hedefim İngiltere Premier Lig'de oynamaktı.
hı.
Onu da öyle bir şans gelince değerlendirmek zorunda kaldım. Hem benim hem babamın çok büyük bir hayaliydi. Çok güzel bir duygu burada oynamak.
Hı hı.
Burası yani sadece benim fikrim değil, çoğu kişi zaten böyle söylüyor. Dünyanın en iyi ligi, en hızlı oynanan, en sert oynanan, en tempolu ligi. Ne kadar dışarıdan izlemesi zevk veriyorsa oynaması da o kadar zevk veriyor gerçekten.
Aa, süper, çok güzel. Peki Everton taraftarını sormak istiyorum. Onlar nasıl? Sen ilk gittiğinde seni zaten çok güzel karşıladılar.
Evet.
Biz de seyrettik buradan. <laughs> Arkadan seyrettik. Everton taraftarını da sormak istiyorum biraz sonra.
Yani onlarla aramızda gerçekten çok güzel bir bağ var. Everton taraftarı çok kulübüne düşkün bir taraftar grubu. Bu şehirde herkesin bildiği gibi bir Liverpool var, bir de Everton var.
Yani bu şehir böyle hatta derbi günlerinde bütün şehir merkezi kırmızı mavi oluyor. Çok güzel görüntüler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Taraftarlarımız gerçekten çok coşkulu ve iyi bir taraftar. Beni de aralarına çok güzel aldılar. İyi adapte ettiler. Beni de seviyorlar. Bana besteler söylediler. Tosun Paşa dediler. Benim de hoşuma gitti.
Hı hı.
Dediğim gibi yani aramızda güzel bir bağ var.
Hı hı, güzel, çok sevindim. Burayı aratmasınlar diye <laughs> öyle bir temennide bulunabilirim. Peki şimdi senin bir röportajın var. O röportajında takımdaki arkadaşlığın çok önemli olduğundan bahsediyorsun. Hatta Beşiktaş'ta sizin çok güzel bir arkadaşlığınız vardı. İşte Olcay olsun, Necip olsun. Şimdi Everton'daki arkadaşlık nasıl? O arkadaşlığın aynısı tabii ki yoktur ama orada takımdaki durumlar nasıl?
Ya burada da herkesle gerçekten çok çok iyi anlaşıyorum. Hiç böyle aramın iyi olmadığı biri var diyemem.
Hı hı.
Gerçekten herkesle iyi anlaşıyorum. Tabii bazı futbolcularla daha sık görüşüyorsun. Daha aran iyi oluyor. Çünkü yemeklerde aynı masada oturuyorsun.
Hı hı.
Yani 2-3 tane dediğim gibi daha yakın arkadaşım var ama bütün takım arkadaşlarımla iyi anlaşıyorum ama hani biz ülke olarak da hani nasıl diyeyim daha sıcakkanlı olduğumuz için biz de daha farklıydı Türkiye'de. Benim arkadaşlık ortamım hele o Beşiktaş'taki şampiyonluk senemizde ben her zaman söylüyorum. Başarıyı getiren sadece saha içinde değil saha dışında da mesela biz kardeş gibiydik. Ne Atınç, Oğuzhan, Olcay, işte Gökhan Gönül, Caner, Tolga Zengin. Biz her gün birlikteydik. Hem tesiste hem tesisten sonra da akşamları yemeğe giderdik, işte sinemaya giderdik, oraya giderdik, buraya giderdik. Her neyse işte arkadaşlık gerçekten orada biraz daha kardeşlik gibi vardı. Burada herkes mesafeli, işini yapıyor. Tesiste görüşüyoruz. Dışarıda pek görüşülmüyor yani.
Ha, evet.
Herkes ailesiyle daha fazla vakit geçiriyor burada.
Hı hı. Peki şey görüşüyorsunuz hala ama değil mi Necip'le, Atınç'la? O arkadaşlığınız kopmadı yani.
Tabii tabii. Hepsinde haftada bir, haftada iki kez. Atınç'la hatta her gün, Atınç benim en yakın arkadaşımdı.
Hı hı.
Atınç'la her gün görüşüyoruz. Öbür arkadaşlarımla da haftada bir iki kez canlı görüşme ya da FaceTime artık neyse yapıyoruz.
Hı hı. Süper, daimi olsun arkadaşlığınız. Şimdi Premier Lig'le ilgili yani yorumlarda da herkes eski günleri soruyor. Geleceğim oraya, merak etmeyin ama Premier Lig'le ilgili bir sorum daha var tabii ki. Çünkü sana çok çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum. Hatta daha da olacak tabii ki ama bunu bir senin ağzından dinlemek isterim. Sence sana nasıl katkısı oldu ve bunu milli takıma nasıl yansıttı?
Yani kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum burada. Çünkü dediğim gibi hani Türkiye'den biraz daha farklı oynanıyor futbol. Daha tempoya ve sertliğe dayanık burada. O anlamda kendimi çok geliştirdim. Sadece futbol sahasında değil, futbol dışında da kendini geliştiriyorsun.
Hı hı.
İşte lisanını ilerletiyorsun, başka yerler görüyorsun. Her anlamda, her anlamda tecrübeleniyorsun. O yüzden dediğim gibi Premier Lig sadece saha içinde değil, saha dışında da bana çok şey kattığını düşünüyorum.
Hı hı.
Milli takıma gelecek olursak dediğim gibi burada edindiğim tecrübeleri oraya aktarıyorum. Aktarınca da güzel işler ortaya çıkıyor yani.
Hı hı. Tabii hemen onu da söylemişken Euro 2020 kaçacaktı az kalsın. Hepimiz bir korkmuştuk ama şimdi ben de şey demek istemiyorum yani bu süreç bize yaradı demek istemiyorum ama ya buna da başka söyleyecek bir laf yok aslında, çünkü Merih de sakattı ve sakat başka futbolcular da vardı Türk milli takımında.
Evet.
Şimdi sen bu konuda neler söylemek istersin? Şimdi zannediyorum bir süre sonra ertelendi ve sizler de sağlığınıza kavuşmuş olacaksınız inşallah.
Yani hani senin de dediğin gibi gerçekten keşke Avrupa Şampiyonası oynansaydı da böyle bir pandemi ortaya gelmeseydi. Ama tabii bizim ülkemize yaradı diyebilirim. Çünkü senin de dediğin gibi Merih, işte Yusuf, Dorukhan, ben, Cengiz daha yeni yeni çıktı sakatlıktan. Birkaç tane önemli futbolcumuz gerçekten yazık olacaktı.
Hı hı.
Tam az kadromuzla gidemeyecektik. O yüzden bizim için büyük bir fırsat bence 2021.
Hı hı. Evet, inşallah güzel başarılar bekliyoruz sizden. Beklentimiz çok büyük her zaman biliyorsun. Peki şimdi herkesin beklediği yere geçtim. Şöyle hemen ben bir süreyi kontrol edeyim. Zannediyorum tamam, daha var.
Var var.
<laughs> Var, evet. Hemen bir kontrol ettim. Şimdi mendillerimi çıkarttım. <laughs> Cenk.
Bak.
Evet, şimdi Türkiye sürecine bir gelelim.
Hı hı.
Şimdi tabii benim bu kadar duygulanmamın sebebi ben çok yakından yaşadım senin gidişin. Çünkü ben de Beşiktaş'a kulübe hizmet veriyordum o dönemde. Tabii biraz böyle biz çok çok üzülmüştük sen giderken. Şimdi gidiş sürecinde Beşiktaş taraftarı seni bırakmak istemedi. Yani o kadar çılgınca şeyler yaptılar ki ben bir sokak röportajı yapmıştım o zaman. İşte Cenk Tosun'un gitmemesi için ne yapardınız falan diye. İşte yok bilmem kaç yıllık işimi bırakırım. <laughs> Ondan sonra eşimi boşarım falan diye cevaplar. Yani yeter ki gitmesin diye çok böyle duygusal şeyler yaşanmıştı. Şimdi senin Beşiktaş taraftarıyla aranda bir duygusal bağ var.
Evet.
Bu duygusal bağda sen giderken nasıl oldu Cenk? Yani o uçağa bindiğin anı böyle bize biraz anlatabilir misin?
Ya şöyle ben yani herkesin bildiği gibi çok yani büyük bir Beşiktaşlı olduğum için en büyük hayallerimin arasında vardı Beşiktaş'ta oynamak. Öyle bir hayali gerçekleştirdim. İşte as forvet oldum, o kadar gol attım. Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel işler yaptık.
Evet.
Kendimle gerçekten çok gurur duydum. Ve en büyük hedeflerimi arasında olan Beşiktaş'ta oynamayı gerçekleştirdiğim için dediğim gibi çok gururluydum.
Hı hı.
Ama giderken dediğim gibi bir başka hedef daha vardı gözümde. Hani ben mutsuz olduğum için tabii gitmedim. Çok mutluydum.
Evet.
Ama dediğim gibi en büyük hayallerimin arasında Premier Lig'de oynamak vardı benim için. O yüzden böyle bir elime böyle bir şans gelince değerlendirmek zorunda kaldım. Tabii Beşiktaş taraftarıyla aramızda çok ayrı bir bağ vardı.
Hı
Beni çok seviyorlardı. Ben de onları çok seviyordum. İşte Tosun Paşa diye seviyorlardı. İşte hele son maçtaki o üçlü çektirdiğimde Şenol Hocam arkamda olup öyle bakması falan beni de çok duygulandırdı.
hı.
Ben de hani çok kolay atlatmadım o dönemi, öyle söyleyeyim. Ben de babam olsun ben olayım. Hatta Everton'a imzaladıktan sonra bile hani Beşiktaş'taki gollerimi falan izliyordum. Çünkü çok güzel videolar yapıyorlardı sosyal medyada.
Evet.
İşte elveda videoları falan. Acıklı şarkılarla işte Sezen Aksu şarkıları şu bu. Ben de onları izleyerek hüzünleniyordum yani. Hem sevinçliydim hem hüzünlüydüm yani.
Evet. <laughs> Yani tabii. Ya çok ya gerçekten ben şimdi o zamanı yaşadığım için taraftarla birlikte hani böyle gerçekten dediğin gibi çok hüzünlüydü. Çok Sezen Aksu'dan Geri Dön çalıyorlardı sana.
Evet, evet.
<laughs> Geri Dön çalıyorlardı o zaman. Peki şimdi sen gittin. Zaten ardından böyle bir uğursuzluk oldu. Yani biz öyle adlandırdık daha doğrusu. Çeşitli sebeplerden dolayı işte kadro zaten aynı kalmadı Beşiktaş'ta.
Evet.
O futbolcuların hepsi birer birer gitti. İşte ben Şampiyonlar Ligi kadrosu diyordum. O Şampiyonlar Ligi kadrosu maalesef dağıldı. Şimdi sen nasıl buluyorsun Beşiktaş'ı? Öncelikle onu sormam lazım. Sergenli Beşiktaş'ı diyeyim hatta.
Şöyle bizim zamanımızdaki Beşiktaş'la şimdiki Beşiktaş arasında çok büyük fark var. Hani oyuncu kalitesi anlamında bir kere fark var.
Evet.
Maddi anlamda Beşiktaş çok daha iyi durumdaydı bizim zamanımızda. O yüzden kolay değil bence Sergen Hoca'nın şu anki durumu. Ama ben Sergen Hoca'ya bütün röportajlarımda söylüyorum. Çok güveniyorum. Zaman verilmesi lazım. Kendi çocuğu, Beşiktaş'ın çocuğu, o kadar hocaya uzun süreler verildi şampiyon yapmak için.
Hı hı.
Yapamadılar, edemediler. Yine de direttiler. O yüzden Sergen Hoca'nın üstünde durulması lazım. Daha çok erken bir şey söylemek için kendisi daha çok yeni.
Hı hı.
Beşiktaş'ta birkaç ay oldu zaten teknik direktör olalı.
Evet.
Bir de sezonun içinde gelmek de zor bir şey bence. Takımla sezon başı geçirip sezona başlamak bence çok daha kolay. O yüzden gelecek sezon sezon başı geçirdikten sonra Sergen Hoca daha iyi işler yapacağını düşünüyorum. Bu sezon tabii şampiyonluk zor gibi gözüküyor.
Evet.
Ne kadar futbolda her şey mümkünse ama dediğim gibi bu sene şampiyonluk zor gibi gözüküyor.
Evet, şimdi Sergen Hoca'nın bir basın toplantısında bir lafı vardı, bir cümle söylemişti. Elbet bir gün kavuşacağız demişti. <laughs> Umarım bir gün bunu senden de duyarız ama tabii şunu da söyle. Şimdi burası senin evin zaten biliyorsun. Yani elbet bir gün evinde umarım tekrar kavuşuruz, karşılaşırız ama Sergen Hoca'yla çalışmak ister miydin?
Ben çalıştım Sergen Hoca ile Gaziantepspor'da.
Beşiktaş'ta. <laughs>
Çalışmak isterdim. Neden istemeyeyim? Çünkü Gaziantepspor'da çok zevk aldığım bir hocaydı. Aramız çok çok iyiydi. Beni çok seviyordu. Ben dediğim gibi onunla çalışırken çok zevk almıştım. Neden olmasın? Hani Beşiktaş'ta da çok severek çalışmak isterdim.
Hı hı. Hı hı. Peki Süper Lig'i sormak istiyorum şimdi sana. Bu sezon çok aslında değişik bir Süper Lig izledik. Anadolu takımları biraz daha dahil oldu şampiyonluk yarışına.
Evet.
Sivas'ı izledik. Çok da keyif aldık izlerken. Yine keza Alanyaspor gayet iyi gidiyor. Trabzonspor zaten şu anda lider. Sen nasıl buldun? İzleyebildin mi yani fırsatın oldu mu Süper Lig'i izlemek için?
Yani Türkiye Ligi'nin kalitesini arttığını gösteriyor bu durumlar bence.
Hı hı.
Çünkü hani Sivasspor'un ve Alanyaspor'un dediğiniz gibi bu seneki performansları çok yüksekti. Trabzonspor kendini aştı. Trabzonspor her zaman böyle bir yere kadar geliyordu ama öyle şampiyonluğa hiçbir zaman çok oynamadı.
Hı hı.
2011 2011 sezonundan beri. Bu sezon Trabzonspor'u çok güçlü buluyorum. Çok iyi bir takım kurdular ve iyi işler yapıyorlar.
Hüseyin Hoca da gerçekten futbolcular belli. Futbolcular gerçekten çok seviyor Hüseyin Hoca'yı ve dediğim gibi benim favorim Trabzonspor gibi gözüküyor. Hani benim tahminim Trabzonspor, Başakşehir, Galatasaray o üçünün arasından geçecek gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı, evet. Biz de değişik bir şampiyonluk yaşamış oluruz aslında. Ben de farklı bir şampiyonluk görmeyi tercih ederim bu sezon Süper Lig'de.
Evet.
Dediğin gibi çünkü diğer takımlar yükseldikçe ligin de kalitesi artıyor aslında. O konuda haklısın.
Evet.
Peki şimdi bizim Türkiye'de bir forvet sıkıntısı var. Yani Cenk, sizleri tenzih ederek söylüyorum tabii ki ama şimdi sizin arkanızdan çok da fazla Türk, yani siz derken hani sen, Burak, arkasından çok da fazla yetişen Türk forvet yok açıkçası. Sence bunun sebebi nedir? Ne yapmak lazımdır bunun için?
Yani böyle zaman zaman böyle dönemler oluyor, bilmiyorum. Bazen mesela çok iyi forvetlerin olduğu zamanlar oluyordu.
Hı hı.
Çok fazla forvetimiz olduğu zamanlar oluyordu. Şu an daha az forvetle oynuyoruz. Ama bence hani geleceğimiz çok kötü gözükmüyor yani. Burak abi var, tamam ben varım. Ondan sonra Enes Ünal var. Umut Nayır var, işte Güven Yalçın var.
Evet.
Öbürlerini hiç saymıyorum. İşte Almanya'da oynayan genç arkadaşlarımız var. Ahmet Kutucu olsun, o olsun. Yani çok genç, gelecek vadeden futbolcularımız da, forvetlerimiz de var bence.
Hı hı. Tabii biraz daha işte üzerine düşülürse herhalde daha çok forvet yetiştirebiliriz.
İnşallah. Evet.
Evet, inşallah. Peki şimdi birazcık böyle <clears throat> eğlenceli sorulara geliyorum biraz <laughs> futbol. Şöyle ben sana tabii en son olarak kariyerinin en güzel anını soracağım ama çok ısrar etti <laughs> izleyenler ve gelen tabii ki yorumlarda.
Hı hı.
Senden kimi dinlemek istiyorlar biliyor musun?
Kimi?
Eyşan'ı.
<laughs> Eyşan, Eyşan çok farklı, çok yani zaten o da Alman olduğu için biz genelde Almanca konuşuyorduk onunla.
<laughs>
Hem saha içinde hem saha dışında da çok iyi arkadaştık. Halen daha 2-3 gün önce hatta yazıştık. Aramız halen çok çok iyi. Çok kaliteli bir forvetti, çok kaliteli bir insandı. Yani futbolculuğuna zaten hiçbir şey söylenmez. Ceza sahasının içinde ben hep söylüyorum 5 pozisyon gelse 4'ünü atıyordu.
Evet.
<clears throat>
Keza insanlığına da çok söylenecek bir şey yok. Çok kaliteli bir insandı yani.
Hı hı. Peki şimdi siz daha tabii Almanca konuştuğunuz için aranızda biraz daha kaliteli iletişim kuruyorsunuzdur ama sen hiç <laughs> söyledin mi ona <laughs> sana Eyşan diyorlar? Yani Eyşan bu demek.
Yok ama büyük ihtimal yani o kadar Beşiktaş taraftarı o kadar ona o Eyşan ismini taktı ki büyük ihtimal hani bizim kulüpteki tercümanlar ona anlatmıştır yani ne olduğunu ne bittiğini.
Söylemedim.
Ben ona anlatmadım açıkçası.
<laughs> Belki dedim sormuştur yani Cenk Eyşan nedir, ne demek <laughs> falan diye. O yüzden merak ettim. Peki şimdi senden bir iki tane forvet rica edeceğim en beğendiğini. Bir tanesi Premier Lig'den, bir tanesi Süper Lig'den olursa çok memnun olurum.
Agüero'yu beğeniyorum bizim ligden.
Hı hı
Onu söyleyebilirim. Türkiye'den de yani Burak abi söyleyebilirim. Vedat Muriç iyi bir sezon geçiriyor. Sörloth iyi bir sezon geçiriyor. Yani üçü de çok formda bence.
hı hı. Hı hı. Üçü de formda. Peki şimdi bizim en eğlenceli sorumuz bu. Aslında biraz da böyle düşünmek için. Ama bence sen düşünmeyeceksin bu soruda. Ben cevabı hatta biraz tahmin ediyorum.
Tamam.
Şimdi karantinada üç futbolcuyla kalmak zorunda kalsan aylar boyu. Hiç evden çıkmayacaksınız.
Tamam.
Bu üç futbolcu kim olurdu?
Atınç olurdu bir.
Evet.
İki Çağlar Söyüncü olurdu büyük ihtimal.
Hı hı.
Üçüncüsü de işte sıkıntı orada Oğuzhan, Olcay, Necip işte üçünden birini seçmem lazım. Büyük ihtimal Olcay abi seçerdim çünkü en komiği o. Karantinada sıkılmamak için Olcay Şahan diyeyim ben.
Hı hı. Evet. Zaten Olcay da seni almıştı. İyi oldu. <laughs> Evet, karşılıklı olmuş oldu.
Öyle mi? O kimleri almıştı o?
Olcay, ay vallahi şimdi hatırlamıyorum. Yani seni hatırlıyorum tabii net çok aklımda kaldığı için ama o da Oğuzhan'ı almış mıydı? Vallahi hatırlamıyorum ya tam. Ama seni hatırlıyorum aldığını. Şimdi şunu soracağım. Tabii ki geleceğinle ilgili planların nedir? Onu soracağım. Kariyerindeki en güzel anı da soracağım ama hiç idolün var mı? Yani böyle izleyip ya işte onun da tarzı bana benziyor falan deyip böyle izlerken gözüne hoş gelen bir futbolcu.
Yani
İdol gibi değil de ben Batistuta'yı çok severdim. Ben her tarafta söylüyorum. Ve İbrahimovic'i de çok izlerken hoşuma gidiyor. Tabii şu an biraz son dönemleri yaklaştı İbrahimovic'in ama dediğim gibi 3-4 sene, 5 sene önceki İbrahimovic çok hayranlıkla izlediğim İbrahimovic'ti.
Hı hı. Evet, şimdi bu arada ben alttan gelen şeylere de bakıyorum, yorumlara da bakıyorum. Özellikle yine sana sormamı istedikleri bir isim var şu an çünkü Beşiktaş'ın kanayan yarası oldu birazcık. Sen de kendisiyle oynadın. Ricardo Quaresma şu an tabii Kasımpaşa'da forma giyiyor. Ancak
Evet.
Quaresma hakkında ne söylersin? Şöyle senden bir dinlesek.
Yani Quaresma oynadığım en yetenekli futbolculardan biri olabilir.
Hı hı.
En iyi orta kesen yani en iyi orta kesen arkadaşım o kesinlikle, onu söyleyebilirim. Ama en iyi, en yetenekliden biriydi kendisi.
Hı hı.
Yani yaptığı şeyler falan bazen akıl almaz şeylerdi. İnsan olarak da çok iyi anlaşıyorduk. Halen yazışıyoruz.
Hı hı.
Yani Quaresma'nın ben Beşiktaş'ta kariyerini bitirmesini isterdim.
Evet. Ben de. <laughs> Ben de öyle. <laughs> Yani bakalım tabii ne olacağı belli olmaz ama herkes öyle istiyor tabii.
Evet.
Peki şimdi geliyoruz tabii, hemen bir kontrol ediyorum süremi. Tamam, <laughs> biraz daha var.
Saat doluyor gibi.
<laughs> Biraz daha. Efendim?
Saat doldu gibi.
Oldu mu?
Şaka yapıyorum, şaka. Birkaç soru kaldıysa onları da bitirelim ondan sonra.
Evet evet, tamam, çok az çok az.
Yani benden dolayı değil, biliyorsun Everton kulübü kısıtlama koyuyor.
Evet evet.
O yüzden şey yapıyorum.
Biliyorum, evet, bayağı katı onlarda yani <laughs> neyse. <laughs> Peki geleceğinle ilgili planını sorayım. Şimdi sen kısa vadeli planlar yapıyorsun ama belki uzun vadeli bir şey düşünmüşsündür.
Yani ben gene kısa vadeli planlarımdan bahsedeyim istersen.
Peki tamam.
Yani inşallah en yakın zamanda daha güçlü sahalara dönmek ümidiyle yani çalışıyorum her gün.
Hı hı.
Çünkü bir daha böyle bir şeyin yaşanmaması için ben çok güçlenmek zorundayım. Öyle de yapacağım.
Hı hı.
Her gün daha fazla çalışacağım. İnşallah bu yılın sonuna doğru sahalara gene çıkarım diye düşünüyorum.
İnşallah.
Sağlıklı bir şekilde inşallah sahalara dönmek istiyorum. İlk hedefim o. İkinci hedefim tabii oynayıp Avrupa Şampiyonası'na gitmek. Çünkü o gerçekten çok güzel bir turnuva.
Evet.
Yani orada olmak, ben 2016'da o duyguyu yaşadım. Orada olmak çok güzel bir şey. Orada çok güzel işler yapacağımızı da ben düşünüyorum ülke olarak. Çünkü çok kaliteli bir takıma sahibiz diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Son soruma geldik. Evet. Vallahi Cenk şöyle duygusal da olabilir. Çok böyle mutlu olduğun bir an da olabilir ama senin için kariyerinin en güzel anı hangisiydi?
Yani Benfica geri dönüşü diyebilirim. Çünkü hem benim öyle bir gol atmam gerçekten hayatımdaki en güzel gol. Hem de o geri dönüşün kıvılcımıydı ve gerçekten 3-0'dan sonra taraftar bizi çağırdı, devrede motive etti. Oradan maçın dönmesi, hatta 5 dakika belki daha uzun oynasaydık 4-3 yeneceğimiz bir maçtı. Hayatımda en unutamayacağım günlerden birisi oydu bence.
Hı hı, Benfica geri dönüş diye not alabiliriz. Peki.
Evet.
Evet sevgili Cenk, çok teşekkür ediyorum sana. Hem Skorer.com hem de benim için çok kıymetli bir röportajdı. Çünkü <laughs> biliyorsun senin yerin çok çok farklı bizde. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok zevk aldım. Herkese iyi geceler diliyorum.
Sağ ol, hoşça kal.